Ne gerekiyorsa yap. İyileşmesi için herkesi seferber et.
Zeki Bey'in karaciğerinin durumu hala belli değil.
Karaciğerin durumu mu? Bana ne olacağı umurumda mı sanıyorsun? Seziyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Dizinin bu bölümünde Seher uzun uzun düşünmeye başlayacak. Zeki'nin hastanede yattığını ve hayati tehlikesi olduğunu Yaman'a söylemek isteyecek. Seher Yaman'ın üzülmesini asla istemiyor. Bu yüzden Zeki'den iyi bir haber alana kadar beklemeye devam edecek. Yılan Canan ise yine konakta yerli yersiz konuşmaya başlayacak sürekli. Zeki'yi Seher'e ve Yaman'a sormaya başlayacak. Seher ise bu konuşmalar karşısında oldukça sessiz kalacak. Bu durumda Yaman'ın dikkatini çekecek ve bir şeylerin ters gittiğini anlamaya başlayacak. Yaman sonunda Zeki'nin kaza geçirdiğini anlayacak ve Yaman maalesef ki yeniden umudunu kaybetmeye başlayacak. Bize destek olmak için videomun sonuna kadar izleyip beğeni atabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler.